Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Şimdi biliyorsunuz normalde bu hafta sonu pek video çekmeyecektim. Belki pazar akşamı bir canlı yayın yapacaktım. Bu hafta sonu eğitimler başladığı için sabah saat 9-10'dan beri yorulduk ama o kadar çok soru var ki tabii gündem Merkez Bankası'nın görevden alınması başkanının. Şimdi video başlığında da göreceğiniz gibi hakikaten yani 1 doları yakında 1 TL yapacağız. Yani o başarıya doğru gidiyoruz. Peki nasıl yapacağız? Biliyorsunuz bizim hükümet sıfır atmayı çok seviyor. Borsada en son sıfır attık. Muhtemelen yakında da dolarda bir sıfır atacağız. Yani ne yazık ki herhalde 10 liralara geleceğiz. Orada bir sıfır atacağız, rahatlayacağız. İşte 1 dolar 1 TL'ye eşitlendi diyeceğiz. Başarı da diyebiliriz buna. Yani yapabiliriz. Aslında tabii ki ağlanacak halimize gülüyorum. Biraz da işi deliliğe vurduğum için gülüyorum. Çünkü hakikaten yapılan politikaları, yapılan hareketleri gördükçe ağzım açıkta kalıyor. Yani nasıl ağzım açıkta kalıyor? Hem bir piyasacı olarak, piyasayı izleyen bir insan olarak yapılan yanlış hareketler, hem de vatandaş Burak Arslan olarak bütün bu yapılan yanlışlıkların ceremesini de gene halkın ve bizim çektiğimizi görüyoruz. Hani geçenlerde de bir yayında konuştum. Genelde insanlar dünyada başarısız olduklarında gururlu ve onurlu bir şekilde başarısızlığı kabul edip istifa ederler. Ben bizim Türkiye'de, yani bu sırf ekonomide değil, her yerde bu böyle. Futbolda, medyada, her yerde. Bizde başarısızlık ödüllendiriliyor ve bir şekilde başarısızlığın arkasına bizim memleketteki kadar bahane bulunan, hemen birilerinin suçlandığı. Ben bugüne kadar hiçbir bu ülkede birinin çıkıp da ya arkadaşlar ben hata yaptım, yanlış yaptım, bu başarısızlık benimdir diyen işte birkaç kere böyle futbol antrenörleri böyle çıkar. Her ne kadar Galatasaraylı olmasam da koyu bir Fenerli olsam da mesela yeri zamanı geldiğinde Fatih Terim bunu yapmıştır. İşte ne bileyim Aykut Kocaman yapmıştır. Böyle hani dik duruşlu birkaç adam vardır. Mesela onlar yapar bazen hani başarısızlık benimdir der. Ben mesela ekonomi tarafında hiç daha bugüne kadar başarısızlık benimdir diyen görmedim. Çok başarılıyız. Yani rakamlara bakıyorsun, böyle öyle rakamlar söylüyorlar ki onları dinlediğin zaman Türkiye ekonomisinin şahlandığını düşünüyorsun. Ama geriye doğru şahlanıyoruz hep. Çünkü niye? İnsanlar geçinemiyorlar. Gençler işsiz, üretim yok, çiftçi perişan. Nasıl şahlanıyoruz? Çözmüş değilim daha.
Hakikaten nasıl insanlar bunlara inanıyor onu da çözmüş değilim. Şimdi dolar TL <laughs> dikine dikine gidiyor. En son biliyorsunuz 7.20'lerin oralarda dedik ki 7.27'lerde döndüğünde dedik hakikaten bir cisim yaklaşıyor. Çünkü 6.80'lere geri çekildiğinde bunun bir geri çekilme ve bir güç toplama, yani bir fincan kulp formasyonuna dönebileceğini ve önümüzdeki dönemlerde işte 2020'nin son çeyreği ve 2021'in ilk çeyreğinde işte 9.30 gibi bir çanak hedefi. Geniş perspektifte 2020-2018'den beri gelen hareketi de bir aylık filama olarak değerlendirirseniz 10.60-10.70 gibi bir fiyatlama konuşuyorduk. Ama diyorduk ki hep hani bunun olması için biraz daha yurt dışı konjonktürün de bozulması lazım diyorduk. Ama hani 8.50'li rakamlar çok mantıklı çünkü 2 sene önce zaten bu dolar kuru 7-7.20 maliyetli arasındaydı. Hatırlarsanız 2 sene önce tüm Türk halkı 6.87 aralığında dolar manyağı olmuştuk. Niye? İşte o andaki kargaşa, işte Brunson krizi bilmem ne, işte YouTube'da videolar, dolar öyle olacak, böyle olacak, ülke batıyor, bittik falan. Tüm Türk halkı 6.87 bandla dolar almış, sonra 5.15'e düşmüş. Sonra da bu sene tekrardan atağa kalkmıştı. Şimdi bir ara bir böyle bir 6.85'lerde böyle bir yatay bir 45 gün gittik. Tanzim satış oldu biliyorsunuz orada. Yani şimdi orada o doların niye, o dolar nasıl baskılandı? O dolar niye satıldı? Bunca zaman doları durdurmak için, doların önüne kesmek için bu kadar para harcandı. Sonra da bir anda 6.85'ten kur 7.40'a kopunca bir anda biz kur bizim hedefimiz değil, dolarla mı maaş alıyorsun? Bizim için kur önemli değil, kur serbest kur, istediği yere gider, ellemiyoruz. E peki 2 ay önce, 3 ay önce o 6.85'te kim elliyordu o doları? Şimdi sorulacak o kadar çok şey var ki ama ne yazık ki görünen şu. İşte Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldılar. Şimdi bunun arkasına bir sürü hikaye yazarsın. Sonuca baktığın zaman şunu görürsün. Şimdi bu ayki Merkez Bankası kararı var. Merkez Bankası faiz arttıracak mı? Bak gene geldik. Her ayki sorumuza gene geldik. Merkez Bankası Başkanı faiz arttıracak mı? Arttırmalı mı, arttırmamalı mı? Arttırmalı ama acaba arttıracak mı? Ya böyle iyice salak saçma bir iş oldu bu iş. Yani işin de cılkı çıktı. Yani bu kur gelmiş 8.55'lere. Ne yapacaksın? Faiz arttırmayıp. Dolar kuru gelecek bu sefer 8.70'e, 8.80'e, 9'a. Mecburen arttıracaksın. Seve seve arttıracaksın. Faizin artması çok mu iyi Türkiye ekonomisine? Hayır.
Ama en azından işte faizi kaldıracaksın. En azından dolar kısa vadeli bir düzeltmeye girecek. Ne olacak gene? Gene bir şey olmayacak. Burada önemli olan güveni sağlamak. Her türlü güveni. Yurt dışındaki yatırımcıya da güven sağlamak. Kendi vatandaşına da güven sağlamak. Biz bu işin başındayız. Başarısızlığı da kabul ediyoruz. Başarıyı da kabul ediyoruz. Yani ortada bir başarı yok zaten de. Yani insanlar, şimdi insanlara çıkıyorsunuz. Şimdi bakın dikkat edin. Her ekonomi bakanı, ekonomi kurmayı, ekonomi takımı konuştuğu zaman dolar TL hep yükseliyor. Niye? Hiç sordunuz mu kendi kendinize? Çünkü dinliyorlar. Ya hiç şey yok. Yani şöyle bir özel eleştiri yok. Evet ya işte uyguladığımız politikalar olmadı. Düşündüğümüz ama daha iyi olacak. Deniyoruz, çabalıyoruz gibi bir şey söyleseler gene piyasa diyecek ki ha diyecek bak ya sorunun farkındalar, düzeltmeye çalışıyorlar. <laughs> Ama siz çıkıp her toplantıda her şey güllük gülistanlık gibi anlatınca millet diyor ki ya Allah Allah diyor, ne diyorlar bunlar acaba diyor. Hop bakıyorsun dolar gene yükseliyor. Hiç konuşmasan daha iyi, dolar düşecek çünkü. Her konuştuklarında dolar çıkıyor. Ve yani o 6.85'lerde o dolar dağıtıldıktan sonra şu anda kontrollü bir devalüasyon yapılıyor. Yani bunlar aslında bilerek yapılıyor. Ha yarın öbürsü günde o Türkiye'den çıkan yabancı belki dolar kuru belli yerlere gelince tekrardan Türkiye'ye gelecekler. Doları bozup Türk yatırımlarına girecekler. Yani gene bir şekilde Türk halkının parası yabancı yatırımcıya peşkef çekilecek. Türkçesi bu. Adam 6.80-85'te doları aldı gitti. Dolar TL 1,5 ayda 8.50 oldu. Belki yarın öbürsü gün 9 olacak. Belki 10 olacak. Adam oradan gelecek doları bozacak. Dönecek borsaya girecek. Gayrimenkule girecek. Tahvile girecek. Nasıl? Güzel değil mi? <laughs> Bazen bir şeyler konuşacağım da hakikaten zor tutuyor insan kendini. Çünkü insanların bu kadar sıkıntı içerisinde, geçim sıkıntısı içerisinde yaşadığını görüyorsunuz. İşsizlik diz boyu, çiftçi, köylü perişan. Ülkede bir grup var ki parasına para katıyor, zenginliğine zenginlik katıyor. İçeriden bilgi alanlar her zaman zaten parayı vuruyor. Bu işler nereye gidecek hakikaten çok Yorum da yapamıyorum açıkçası artık. Sadece çok iyi bir yere çıkmadığı belli. Bunlardan birilerinin nemalandığı çok belli. Birileri gene cebine para koyuyor. İşte yıllardır bize doları satın diyorlar. Dolar her seferinde yukarı gidiyor. Türkiye'de işte dolar mevduatları 260-280 milyar doları bulmuş. Kim alıyor bu dolar TL'yi? Ben almıyorum. Benim dolarım yok bankada. Gariban halkın da doları yok. Kimin doları var acaba? Bu kimin doları? Şimdi grafiğe baktığınız zaman hatırlarsanız şu bölgeler, şu bölgede bunun bir fincan kulba döneceğini söylemiştim. Ve şuradaki çanak hedefleri, sonra şu kulp hedefi, zaten kulp hedefini çok çabuk geçtik. Şimdi buradaki şu çanağın hedefi 9.30 bantları aşağı yukarı. Bunu aylıkta şu çıkışın bir düzeltmesi olarak görürseniz ve şunu bir filama gibi görürseniz şu direkt boyu da aşağı yukarı 10.70'lere gidiyor. Yani 9.30 ve 10.70. Yani baktığınız zaman aslında sanki dolar TL 10 lira bandına doğru gidecek. Orada da bir sıfır atarlar. 1000 lira yaparlar gibi duruyor. Yani aslında doları düşürecekler. Yani 1000 liraya düşüreceğiz. Ama biz genelde bir şeyi düşürürken genelde sıfır atıp düşürüyoruz. Hani şimdi ben Lazım. Hani Lazların böyle biliyorsunuz pratik zekaları vardır. Hani bunlar da Laz gibi yani. Herhalde 10 lira olacak, sıfırı atacaklar. Bakın işte 1000 liraya düşürdük. 1 dolar 1 TL bu bizim için bir başarıdır diyecekler ve bunu anlatacaklar gibi geliyor bana. Yani artık hakikaten böyle akıl tutulması yaşıyorum. Gene söylüyorum. Madem bizim dolarla işimiz yoktu, bu kuru baskılamakla niye burada yaklaşık 4-5 hafta boyunca dolar 6.85'te bu kadar dağıtıldı? Ve bu dağıtıldıktan sonra bu dolar nasıl böyle bir anda ipini koparmış deli dana gibi yukarı doğru koşuyor ve nereye doğru koşuyor? Şimdi baktığınız zaman çok ciddi bir yükseliş ve faizi arttırmazlarsa burada bir dalga daha yükseliş gelme olasılığı da çok yüksek. Yani piyasa faiz artışını alana kadar dolar TL'yi bırakmayacak. Benim anladığım kadarıyla hükümet de zaten şu anda zaten bir ay önce de açıkladılar bizim dolar TL'yi tutma gibi bir şeyimiz yok diye. İşte gidiyor şu anda tren. Nereye kadar gider tren? Nereye kadar gideceğini söyleyeyim. Ne zaman ki Merkez Bankası yeni başkanımız, ihale ona kaldı top. Gider geçen seferki gibi 600-625 baz puan, 650 baz puan bir faizi kaldırır. O zaman dolar TL'nin belini kırar. Onun haricinde arkadaşlar Türkiye'de pek doların durumu pek vahim değil.
Onun haricinde yapısal bir reform yaparlar. Yani yıllardır yapmadıkları şeyleri yaparlar mı? Pek zannetmiyorum. Dolayısıyla çok fazla diyecek bir şey yok. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasını işte nereden baktığına bağlı. İşte belki hükümet bütün politikaları bu başkanın üzerine yıktı. Hani işte başarısızlığı onun üzerine yıktılar. İşte bir grup diyor ki işte Halkbank'ta görev aldığı için daha önce Biden'ın seçilmesiyle beraber hani Halkbank davasında mantıklı. Veya işte bir tanesi diyor ki işte başkan bu, yani zaten bu toplantı mecburen faiz arttıracaklar. Başkan da böyle söylediği için hükümet görevine son verdi diyorlar. Üç bakış açısı da doğru olabilir. Ama benim çözücüğüm bu ülkeyi zaten kimin yönettiği belli. Kararları kimin verdiği belli. Dolayısıyla sanki bu bana birazcık daha işte hani bu politikalar kurum buraya gelmesinin sebebi Merkez Bankası Başkanı'dır. İşte tutarsız politikalardır falan diye adamın üstüne yıkılacak olay. Bakalım yeni gelen de ne yapacak 10 gün sonra, 12 gün sonra? Ha 200-250 baz puan arttırırsa piyasanın dişinin kavuğuna bile gitmez. Piyasa gene zorlar doları. Ha gidip durulan biz bunu kesiyoruz önüne artık. 600-650 baz puan arttırıyoruz faizi derse bir anda dolar TL'de sert bir düzeltme görürüz. Ha, o çok mu kalıcı olur? Yok. İlk başta bir dayak yer dolar. Belli bir süre bir bakar etrafa. Konjonktür nasıl gidiyor diye. Baktı gene değişen bir şey yok. Ya tekrardan o fiyata doğru tekrar döner. Ha baktılar ki işte bir şeyler düzeliyor, bir şeyler değişiyor. Düzeltme süreci devam eder. Dolayısıyla şu an itibariyle dolar TL'deki gergin atmosfer, sert trend devam ediyor. Gelişmeler hakikaten bir şey söylemek çok zor. Çünkü hiçbir şey olması gerektiği gibi olmuyor bizim ülkemizde. Bunun da sebepleri zaten belli. Allah sadece hepimize yardımcı olsun demekten başka da bir çaremiz yok. Ama dediğim gibi de <laughs> yakında 1 dolar 1 TL'ye eşitlenecek gibi ne yazık ki gözüküyor. Yani ağlanacak halimize gülüyorum ama artık işi deliliğe vurmuş durumdayız. Zaten çok normal değilim. Ama Türkiye'de yaşayan kim normal ki abi diyeceksiniz. Bir sürü insan cinnet geçiriyor. Bir sürü aileler yıkılıyor. Arkadaşlar mutsuz insanlar, mutsuz ülkelerde cinnetler olur, cinayetler olur. İnsanları da o raddeye getiren ne yazık ki yaşadıkları ortam. O kadar çok sıkıntı, üzüntü var ki insanlar da ne yazık ki patlama mı yaşıyorlar, ne yapıyorlar bilemiyorum. Gerçi ben onu her dakika yaşıyorum da. <laughs> Allah herkesin yardımcısı olsun hakikaten.
Çoluğumuza çocuğumuza daha iyi bir gelecek bırakalım diyoruz ama ne yazık ki bir enkaz bırakıyoruz gibi gözüküyor. Bu kadar borç, bu kadar şey, Türkiye ekonomisinin son 3 yılda geldiği nokta, kaybettiklerimiz, bunları nasıl geri yerine koyacağız? Hakikaten ayrı bir hikaye çıkar bundan. Dediğim gibi bu hafta sonu normalde pazar günü bir canlı yayın yapacaktım. Hafta içi çünkü hafta sonu şu anda eğitim vardı. Çok da güzel bir grup var. Çok keyifli gerçekten. Eğitimlerde zaten enerji alıyorum. Böyle insanlar diyor ki abi diyor yorulmuyor musun diyor, her gün 5-6 saat konuşuyorsun. Yorulmuyorum çünkü güzel bir elektrik olduğu zaman ama pazar akşamı normalde bir canlı yayın yapacaktım. Ama çok insanlar çok baktım mesaj atmışlar. Ben de böyle bir güldüm yani 1 dolar 1 TL olur mu diye. Artık yakında olacak yani öyle gözüküyor. Pazar akşamı ama gene Allah kısmet ederse, halimiz olursa, sağ kalırsak, yukarıdaki Mevlam izin verirse <laughs> akşamleyin bir canlı yayın yaparız Allah kısmet ederse böyle 10 gibi falan. Biraz daha geyik yaparız. Herkese kolay gelsin. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar.